Büyük Plan kanalından selamlar. Lozan Barış Antlaşması'nın 102. yıl dönümünde, Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesini tescil eden bu tarihi anlaşmayı vurguladığı bir mesaj yayımlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, ülkemizin kalkınma ve refah yolculuğu kararlılıkla devam etmektedir dedi. Türkiye, Lozan Barış Antlaşması'nın 102. yılında, geçmişten aldığı güçle bölgesinde ve dünyada barış, istikrar ve kalkınma odaklı politikalarını sürdürmeye devam ediyor. Türkiye Yüzyılı vizyonuyla kalkınma ve barış odaklı dış politikayı sürdüren Türkiye, emin adımlarla küresel bir güç olma yolunda ilerliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Lozan Barış Antlaşması'nın 102. yıl dönümü vesilesiyle bir mesaj yayımladı. Mesajında, anlaşmanın Türk milletinin bağımsızlık iradesini ve mücadelesini uluslararası hukuk nezdinde tescil eden tarihi bir dönüm noktası olduğuna vurgu yaptı. Erdoğan, Türkiye'nin Türkiye Yüzyılı vizyonuyla kalkınma ve refah yolculuğunu kararlılıkla sürdürdüğünü belirttiği mesajında şu sözlere yer verdi: Bugün, aziz milletimizin bağımsızlık iradesini ve mücadelesini uluslararası hukuk nezdinde de tescil ve teyit eden Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanmasının 102. yıl dönümüdür. Lozan'dan 102 yıl sonra ülkemizin kalkınma ve refah yolculuğu Türkiye Yüzyılı vizyonuyla kararlılıkla devam etmektedir. Barışı, işbirliğini, karşılıklı saygıyı esas alan dış politikamızda bölgemizde ve dünyada müessir bir güç olma yolunda emin adımlarla yürüyoruz. Bugün her alanda dünden daha iyi bir konumdayız, İnşallah yarın çok daha iyi seviyelerde olacağız. Lozan Barış Antlaşması'nın 102. yıl dönümünde bir kez daha Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal'in yanı sıra milli mücadele kahramanlarını ve vatan savunmasında canlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimizi minnetle yad ediyorum.